Senden ben kaç kere dua aldım. İki kere dua aldım. Kistim vardı. Belki tanırsınız, hatırlarsınız. Ee, kistim vardı, fıtığım vardı.
Biraz sesli. Hı.
Şu, Şubat'ın on beşinde dua aldım. Geçti Allah'ın izniyle.
Hem, anlamadım ablacığım, neyiniz vardı?
Benim kistim vardı. E, üç seneye girdi. E, bir dua aldım senden. Geçti. Ondan sonra da Şubat'ın on beşinde e, senden bir dua daha aldım. Allah'ım senden razı olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin hocam.
Cümlemizi, cümlemizi ablacığım.
E, fıtığım vardı benim. on üç yaşından beri fıtığım vardı. kırk iki yaşındayım. Odur budur yani elime bir kilo yük alamıyordum. Bir duanla beraber geçti. Allah'ım senden razı olsun. Namazımı kılıyorum. Hidayete erdim. Her gece seni rüyamda görüyorum. Kurban olurum ben sana.
Ne, ne oluyor sizce ablacığım?
Bastığın yoluna kurban olurum ben sana.
Neler ol- Neler oluyor sizce ablacığım? Niye böyle oluyor?
Nasıl sen, sen yani inanamıyorum. Sen peygamberimizsin galiba, bilmiyorum ya. Bu kadar sevgi olamaz.
An- Anlamadım ablacığım.
Sen, yani bu kadar sevgi olamaz yani. Ben çocuğumu, annemi, yani kardeşlerimi unutuyorum. Bu kadar büyük sevgi olamaz yani. Çok seviyorum seni ya. Bu kadar sevgi olamaz ya.
Ahir zamanda belki de bir delik bulunan bir adam olduğu için olabilir mi? Acayip bir adam. <laughs>
Canım benim, ben kurban olurum bastığın topraklara senin, kurban olurum ben sana.
Nereden arıyor benim ablacığım?
Ben Giresun Tirebolu e, Demetçiler Mahallesi'nde. Ben aslım Gümüşhaneliyim canım benim. Canım hocam benim.
Hı.
Ben seni her akşam rüyamda görüyorum. Ölürüm ben senin uğruna canım hocam benim.